Değerli dostlarım merhaba. Sizle hemen hobi bahçemin yanında bulunan bir chandler ceviz ağacını paylaşmak istedim. Meyve tutumunu. Bakın harika bir meyve tutumu var. Neresi olsa her tarafı dolu dostlar. Neresi hangi noktaya bakarsanız bakın. Şöyle bakalım. Bakın şöyle nereye açarsak açalım her tarafı çok güzel. Eğer suyunuz varsa bahçenizde mutlaka bu chandler ağacını deneyin. Çok yüksek rakımlar haricinde geç çiçeklenme yapan, bu geç donlardan etkilenmeyen, yani en asgari etkilenen bir ceviz bu. Ve her sene müthiş bir verimi var. Ben bu şöyle etrafını onu gezelim şöyle dostlarımıza gösterelim. Belli bir noktası değil, her yeni. Bakın sopalar diktim dostlar etrafına. En çok verim zaten şu ilk katta ve ikinci katta oluyor. 3, 4. kat, 4 katta bırakıyoruz. Yani 3 kat bunda alabilmek çok iyidir. Ama biz hani suyunu falan da güzel verdiğimiz için 4 kat, 5 kat bile veriyor bu. Evet dostlar, ağacımızın her tarafı bakın hani sopalarla destekledik. Bu sene bir de yerli zeytinlerde sıkıntılı bir dönem. Soğuklar etkiledi ama bu chandler ağacını harika bir verim, müthiş. İnşallah bu sene çok güzel olacak. Bu da onun tozlayıcısı Franke hemen yakınında, yanında. Bakın bunu cevizleri de daha erken oluyor diğerine göre 15-20 gün daha önceden geliyor. Yani bahçenizde bu ceviz bulunsun dostlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.